Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No yetmiş yedi, İpek Yolu, Van.
Telefon dört yüz kırk dört altmış beş sıfır bir.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü T V ana haber bültenini sunar. Büyükşehir Belediyesi Yusuf'un park hayalini gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediyesi engelli bireyleri mutlu etmeye devam ediyor. Tuşba ilçesi Şemsibey mahallesinde yaşayan Meryem Kızıltaş, doğuştan epilepsi hastalığı ve yürüme engeli bulunan sekiz yaşındaki çocuğu için Van Büyükşehir Belediyesi'ne başvuruda bulundu. Büyükşehir Belediyesi doğuştan yürüme engelli epilepsi hastası sekiz yaşındaki Yusuf Geylani'nin bahçesine oyun parkı kurdu. Parkı bahçesinde gören Yusuf'un mutluluğu ise görülmeye değerdi.
Elinize sağlık.
Önemli olan senin mutlu olman.
Çok mutlu.
Hem yeni başvuru yapmıştım. Bir ay yoktu. Çok teşekkür ederiz Vali Bey. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yani diyorum ya, çok mutluyum. Yusuf çok mutlu oldu ya, ben de çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Abi emeği geçen herkesten Allah bin kere razı olsun.
Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No yetmiş yedi, İpek Yolu, Van.
Telefon dört yüz kırk dört altmış beş sıfır bir.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü T V ana haber bültenini sunar.